Ben yarime gal altında kavuştum, öptüm sevdim helallaştım, barıştım. Aman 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 barıştım, yandım aman aman barıştım, aman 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 barıştım, yandım aman aman barıştım. Yar aşağı ben yukarı savuştum, Feste bir yana Avrupalar.
Sevgili seyirciler, şu an Eflani merkezden yaklaşık 18 kilometre mesafede Demirli Köyü sınırları içerisinde bulunuyoruz ve tam arkamızda Saklı Şelale. Saklı Şelale'nin kaynağı Demirli Köyü'nden geliyor ve doğa severlere hemen bir hatırlatma yapalım istiyoruz. Saklı Şelale'nin bulunduğu bu mevkide aynı zamanda tarihi kalıntılar ve mağaralarda sizleri bekliyor.
Gözler süzgündür, aman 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 süzgündür, yandım aman aman süzgündür, aman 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 süzgündür, yandım aman aman süzgündür.
Sevgili seyirciler, şu an Eflani merkezden yaklaşık 15 kilometre mesafede Demirli Köyü sınırları içerisinde bulunuyoruz ve tam arkamızda görmüş olduğunuz yapı Küre-i Hadid Camisi. 1435 yılında Candaroğlu İsmail Bey tarafından yaptırılan ve geçmişten günümüze kalabilen en eski cami Küre-i Hadid Camisi.
Haydi de tavşan kovar tazısı, taş armanın mazısı. Haydi de tavşan kovar tazısı.